Asıl konuya gelelim. Şöyle bir şey var. Doğal radyoaktiflik dediğimiz zaman atomlar bildiğin ışıma yayacak. Işıma yaydı, bozuldu, bozundu ya da elektron yakaladı, tuttu diyor. Bunları şöyle değerlendir. Bozuldu ya da ne bileyim ışıma yaptı diyorsa bu söylediği şey ürünlerde çıkıyordur.
Hı.
Yakaladı, tuttu diyorsa o söylediği şeyi girenlere al. Tamam mı? Öncelikle sana söyleyeceğim şey bu. Şimdi bir sürü isimler var. Yok şu bozunma, şu yakalama, bu bilmem ne. Bense her şeyin en kolayından gitmeyi tercih ediyorum. Sen kişileri tanı. Yani şahsileştiriyoruz her zamanki gibi. Sen burada ismini bahsettiği kişilerdeki yükler ne? Ne diye düşüneceksin? Onu bilirsen geri kalan hiçbir soru senin için zor olmayacak. Mesela sana elektron dediğinde senin direkt hayalinde canlanacak şey elektronun, şuraya normalde proton sayısı, buraya kütle numarası yazıyoruz ya. Bu yükü eksi birdir zaten biliyorsun.
Evet.
Zaten daha önce tartışmıştık. Demiştik ki hani elektron yok sayılacak kadar küçük kütleye sahiptir. O zaman elektronun kütlesini yok say.
Hı hı.
Sıfır. Şimdi protona gelelim. Protonun yükü artı bir, zaten onu biliyorsun. Buraya artı bir yazdığında. Proton, bir de nötrona gelelim. Nötronun da yükü sıfır. Buraya da sıfır yazdığında. Ne demiştim? Elektronun yanında bunların neredeyse kütleleri eşittir dedim. Ve bunları kütlelerini bir alıyorsun. Elektronu sıfır aldığında. Demek ki sana biri nötron deyince ne canlandıracaksın?
Hı hı.
Şunu canlandıracaksın. Tamam mı? Şimdi gelelim ışımalara ya da bozunmalara. Sen alfa kelimesini duyduğunda sana adam bunu söylemeyecek. Diyecek ki alfa ışıması, yani üç alfa iki beta bozunması yaşayan bir X atomu sonuçta Y atomuna dönüşüyor. Y atomunun nötronu nedir mesela? Nötron sayısı.
Hı hı.
Sense bu bozunmada kim ne değiştirdi diye bakmak için alfa ışınını yazabilmelisin. Kütlesi dört, atom numarası iki. Sen bunu tanıyorsun. Kim bu? Periyodik tabloda düşün. Sen atom numarası iki olan
Atom numarası iki olan helyum.
helyum. Zaten helyum artı iki tanecikleri alfa ışınları kabul edilir.
Hı.
Şimdi beta'ya gelelim. Beta. Beta eşittir elektron. Elektron neydi? Yükü eksi bir, kütlesi sıfır olan. Eksi yüklü bir elektron. Tamam mıdır? Beta'nın zıttı olan pozitron vardır. Bildiğin aynısını yazıyorsun. Yükünü artı bir kabul ediyorsun. Başka da bir şey yok. Beta de, kelimesini kullanmıyor da bu beta harfini yazıp üzerine eksi koyuyorsa beta'dan bahsediyordur. Beta harfini yazıp üzerine artı koyuyorsa pozitron ışımasından bahsediyordur. Gelelim gama'ya. Gama acımız büyük kurdelesi.
Tamam mıdır?
Hı hı.
Bunun ne yükü ne de kütlesi yok. Ama en yüksek enerjide ışıma bu. Aslında her ışımanın sonucu e, atom belli bir enerji yüklendiği için o enerjiyi gama ışıması yaparak boşaltır. Tamam mıdır? Şimdi bir sürü konu anlatmışım burada, değil mi?
Hı hı.
Düzenli olsun diye. Ben size şunu söylüyorum. Mesela söylüyor bana, diyor ki X işte atıyor adam X iki yüz kırka işte doksan sekiz taneciği söylüyor, diyor ki bunları bilmiyoruz.
Hı hı.
iki alfa üç beta ışıması yaptığında Y taneciğine dönüşüyor diyor. Tamam mı? Y taneciğinin nötron sayısını bana bulunuz diyor. Senin yapacağın şey şunu ışıma yaptı diyor. Yani Y taneciğinin yanında çıkıyor, ürünlere yazalım dedim.
Ürünlerde.
Alfa iki tane yaptım diyor.
Hı hı.
Beta üç tane yaptım diyor. Şimdi alfayı işte orada ben düşüneceğim. Benim soruyu çözme stilim sadece onu düşünmek.
Hı hı.
Alfa dörde iki, beta eksi bire sıfır.
Hı hı.
Burada atomun içindeki atomun çekirdeğinin proton sayısı, nötron sayısı korunur. Yalan. Burada girenlerdeki toplam proton sayısı ve kütle numarası ürünlerdeki toplam proton sayısı ve kütle numarasına eşittir. Şimdi buradaki proton sayısına baktığımız zaman doksan sekiz protonu var.
Hı hı.
Burada da ben buna şuraya A diyeyim, şuraya da B diyeyim. Buradaki altların toplamı buraya, üstlerin toplamı da buraya eşit olacak. Çok basit mantık.
Hı hı.
Şimdi kimya devreden çıktı, matematiğe hoş geldin. iki kere iki, çünkü iki tane alfa yaptı, dört.
Hı hı.
üç kere eksi bir, eksi üç. A artı bunlar ne yapacakmış?
doksan sekiz eşit.
Eşittir doksan sekiz yapacakmış.
Hı hı.
Burada elimizde ne kaldı? Artı bir. A artı bir doksan sekiz yapıyorsa A ne olmuş oluyor? doksan yedi olmuş oluyor.